Al Sana Haber programındaki açıklamalarıyla gündeme bomba gibi düşen Seyhan Soylu, kendisine suç duyurusunda bulunan Ece Erken'e ateş püskürdü. Geçtiğimiz günlerde Ece Erken hakkındaki sözleriyle olay yaratan Seyhan Soylu yine çok konuşulacak açıklamalara imza attı. Soylu, kendisine suç duyurusunda bulunan Ece Erken'e "Şafak'a gerçekten aşıksan reddi miras yap" dedi. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ölümünün ardından Ece Erken'i hedef alan Seyhan Soylu, Erken'in suç duyurusunda bulunması sonrası küplere bindi. Soylu Erken'e şu sözlerle seslendi. Hemen gidip bizi şikayet ettin, durmadın. Gündemden düşersin diye korkuyorsun. Nihat Doğan'ı tacizci yaptın. Ekranlarda adamı rezil ettin. O sana dava açmadı. Evli adamlarla kırıştırırsam ben de metres olurum. Yalan mı? Sen kocanın katillerinden biriyle tatilde değil miydin? Verdin mi bunu ifadende? İman başka bir şeydir. Ben senin 6 ay sonra ne yapacağını da biliyorum. Şimdi indireceksiniz kalan mirası. Reddi miras yap da inanayım samimiyetine. Gülben Ergen senin yanında zemzem suyuyla yıkanmış. Canlı yayında Yasin-i Şerif'i havaya kaldıran Seyhan Soylu, Ece Erken'e seni imana davet ediyorum dedi. Peki ne olmuştu? Seyhan Soylu, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ölümünün ardından dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Soylu, Şafak daha Ece ile evlenmemişti. Benan Hanım'la da boşanmamışlardı henüz. Şafak'ın sahte bir evrak göstererek Ece'yi kandırma süreci vardı boşanma davası ile ilgili. Herkes hatırlar. Bana dedi ki içimde bir his var. Kara bulutlar var. Hiç içimden gelmiyor. Eşimden de boşanmak istemiyorum. Ece'nin ısrarı olmamış olsa çocuklarımdan ayrılmak istemiyorum. Benan da üzerime çok geliyor. Seyhan bana akıl ver lütfen dedi. Kara bulutların dolaşacağını ve iki yakamın da bir araya gelmeyeceğini de söyledi. Kanıtlarıyla, ses kayıtlarıyla bunu dinleteceğim size ifadelerini kullanmıştı.